Şu anda açık mı?
Şu an açık, evet.
Tamam.
Debriyaj, evet, debriyaj.
Debriyajı biraz unuttum tabii. Evde kullanmadıkça.
Gazla marş.
Heh. Şu buğuyu yapmasa.
Ayakları kaldıralım. Paniklersek hemen debriyaj ve sağ ayak. Arka fren.
Tamam.
Şu an boşta.
Evet. Aa, frene basıyor. Unutmuşum biraz.
Evet.
Biri atmadı herhalde. Attı mı?
Attı attı. Şu an bir de. Ha yok.
Biri gösterdi, tekrar geri döndü.
Heh, şimdi.
Tamam. Bismillah. Şu tarafa dönmüş olsaydım iyiydi ya.
Yavaş yavaş itleri dön.
Biraz yabancılaştım.
Ön tarafa bak.
Tamam. Veriyorum. O dengede pek sorunum olmuyor da. Dönüşlerde hani dengeyi iyi kötü kuruyorum ama biniş alayım diye öyle şey yaptım ama. Burada bir hata yaptım. Gazı bir hoplattım hafiften. Şimdi öğrenciler geliyor, bir durayım da. Yavrum geçin aman Parkura gelince ne yapayım? Ha, tamam. Zikzak mı? Şu, o, o, o araba da gitseydi. Peki. Hop. Yok yok. Ben durmak istedim de o anda debriyajı bir açtım kapattım, benim şeyim oldu. Şimdi anlayayım diye. Heh. Oraya geleceğim, oradan e, arabayı kesin vururum ben o zaman. Siz geç. Ayak frenine basıyorum biraz.
Biraz içeriden aldım. O bu olmadı. Olmadı de ya, çok içeriden aldım. Doğru diyor. Evet. Ya belki e, zorlasam yapardım ama şey riskli buldum. Slalom nasıl? E, biraz yavaş ama yaptığım slalom. Ha, tamam. Sınavda da yetiyor mu? Yani bu şöyle biraz. Doğru. Biraz bakışlarımı kilitliyorum ya hocam. Frende değilim. Hop hop. Olduramadım. Ya heyecanlanıyor muyum? Ne yapıyorum bilmiyorum. Yok şimdi dur. Tersime geldi şimdi. Ben şey yapamadım. Şuradan gideyim geleyim de. Biraz frenle yavaşlatayım dedim. E, haliyle arkayı doğrultuyor ya. E, dikle, şeyi dikleştiriyor. İşte doğru çizgiyi yakalayamadım, bıraktım. Ya şu heyecanı yenmem lazım. Ortası, ortasından geçtim. Ayağım değdi gene. Heyecan yapıyorum. Olmaz olmaz biliyorum. Haklısın. Ya biraz hızlı mı gidiyorum bilemedim. Birazcık hızımı azalttım. Önüme biraz az baksam daha iyi olacak.
Ayak değmeyecek tabii ama ben değdiriyorum. Arkadaş bana gülmesin ha. Ya yapma şunu ya. Of.
Biraz daha geniş alalım. Sol ayak, sol ayak. Geniş alabilirsin. Sol ayak, sol yavaş çevirelim. Kolay gelsin.
O da... Tamam.
Devam et.
İlk çizgi mi? Özür dilerim. Dönüp geleyim. Dönüp mü geleyim mi oradan mı geleyim? Tamam. Tamam. Düz çizgiyi yaparım. Onda sıkıntım olmaz herhalde de. İki yumurta çarpışacak. Ha, düz çizgiden geri gel diye şey yaptım. Tamam. Tamam, bir daha dönerim o zaman.
Durdum. Allah Allah. Tamam, ilk başta bir attım frene de. Şimdi ayakta değil. Of.
İşte. Ben göstereyim mi size?
Daraltıyorum.
Bir göstereyim. Şimdi durun.
Tamam. Şurayı bir tamamlayayım, vereyim sana. Hop, olmadı, tamam. Debriyaj. Kornaya niye basıyorsun be birader? Üf. Kafayı iyice sıyırdım, dur.
Yok, sıkıntı yok. Siz ayakla inin.
Heyecanlandım, heyecanlandım. Amcası. Küçük bu yavrucak daha küçük heyecanlanıyor. Sen attın mı oraya?
Evet.
Kontrolü yapayım. Şunu da bir kapatayım geçici olarak.
Tamam. Şimdi beni izleyin.
Ya olayı aslında biliyorum da işte.
Siz burada çok dardan giriyorsunuz.
O anın heyecanı ne olacak falan.
Şu çizgiye, çizgiye değmeyin. Şuradan. Şuradan gidecek.
Şunu bir çıkartayım, nefes alayım.
Olur.
Bende var.
yetmiş beş.
İnan var.
Üşüdün değil mi? Hoş geldin.
Alıştım ya.
Ama şunu takamadım be.
Ben tabii.
Çıkarmayı da çıkarım. Ha, taktım taktım. Çıkarmaya da çıkaramamıştım.
Abi sen A iki mi alıyorsun?
Ay, A alıyor.
A alıyor.
Ha?
Direkt A mı alıyorsun?
A alıyorum. Hayatım boyunca bisiklet kullandım. Bu dördüncü motor sürüşüm.
Bak, hiç motor sürmedin mi başka?
Yok, hayatım boyunca bisiklet kullandım.
Yine iyi öğrendi değil mi?
Vallahi yine
Bisiklette, bisiklette Karadeniz'i gezdim. Doğu batı.
helal olsun hocam.
Ama bu başka bir dünya.
Ben dört beş aydır falan sürüyorum motoru ya.
Bak ilk sürdüğümde şuradaki parlama file zannettim. Hocam da hatırlıyor. Şuradan kalktım, şöyle geçeceğim, döneceğim. Gazı zaten biraz fazla verdim.
Şey, debriyaj, hafif yarım debriyaj yaparak sürersen çok.
Kalktım. Yavrum ilk biniyorsun ilk.
Aynen hocam.
İlk. Daha emeklemek için ayağa kalktın.
<laughs> Aynen hocam.
Gaz kapat.
Hocam gaz kapatmayı boş ver. Frene bir baksana gitti. Allah'ını seversen.
Aman uzak dursun ben. Şunu <laughs>
Nesi var onun ya?
tutuyor.
Abi ne yok ki? Benim motora kurban olayım. Ön frene basıyorum, ta burada işliyor, tam işliyor. Arka frene basıyorum, burada işlemiyor. Bir daha basıyorum, tam işliyor. Bir de kalkışlarda sonra etki yapıyor.
Kimin bu?
Akademi.
Öyle mi?
Arka demem hocam.
Sen akademinin öğrencisi.
Aynen hocam.
Onurlu olsaydı farklıydı.
Ama bizde A, A bir yok.
Ne bileyim hocam.
He?
A bir yok.
Ha, A bir yok mu?
Benim yaş tutmuyor abi.
Bak gazı bırakıyor üç saniye sonra basıyor.
Ha doğru. Ya bu çok buğu yapıyor ya.
A iki falan da geçersem onu.
A ikiye geçirsek biraz şu motor A iki bu motor.
Bu akademi abi son dakika arıyor her şeyde ben ya.
Pin nokta hikaye bak, pin nokta buğu yaptı. Ya ben göremiyorum.
İşte biraz şey yaparsanız biraz gidince o hava akımı diye tazeler.
Şunu ben geçici olarak bir çıkarayım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır oğlum böyle giderse ben bile bir şey derim. Hadi. Kask yok, bir şey yok. Bari kask tak ya.
Yavrum bak bunlar mecbur. Şaka değil.
Yok hocam kalk.
Ya olmaz olur mu o adam var.
Şeyi izle. Evet. O biraz ilerlesin, geliyorum. Tamam. Şuraya tam düz girmek için yavaşlıyorum. Evet. İşte tek bir noktaya bakmak işi arada oluyor. O arabadan kalma bir özellik. Azıcık canım çarpışmayalım şununla da. sekize mi gireyim? Yapmaya çalışıyorum şu anda. Evet. Dışa doğru daldım. Terse götümü verdim. Göt biraz ağır kaçtı ama ayağımı değdirdim. Hemen hemen oldu da işte biraz hızlıyım. Dönüyorum tekrar. Tamam. Sen geç. Tamam. İki iki. Oho. Heh. O çizgi mi? Bugün niyeyse düzde bir gerildim. Normalde hep düz gidiyordum. Ama orada durursan ezerim seni hocam. Tamam.
Ha, yuvarlak çizeceğiz, ikinciye geçeceğiz. Onlar da mı var? Tek tek mi gideceğiz? Ama ortada çukur var. Aman. Gördüm, tamam. Tamam, kaçış yapıyoruz. Hop yavrum.
Devam devam devam.
Aman diyeyim. Heyecanlandım bir an. Ben ben buradan ben şu tarafa geçtim de. Yok, ondan kaçtım ben şimdi. Heh. Tamam, buradan ne yapacağım? Üçüncü çizgime. Tamam. Hop. Güzel değil burada. Ha, üç. Tamam. Çiz...
Debriyaj ve evet. Tekrar kalkış yapıyoruz.
Bu üçüncü, işte dördüncü çizgi.
Evet, dörde geçiyoruz. Evet.
Tamam. Tabii gidebilirsin. Aa, yapma be. Çok da hoplatmayayım diye az veriyorum. Ha. Hop. Şu çizgi. Nerede? Senin olduğun yerde.
Fena değil. Biraz daha sert.
Öne de azıcık, öne de azıcık bastım.
Olay bu. Bu kadar.
Dört çizgiyi de dolaşacağız yani. Ha? Tamam.
En başa geçeyim. Yani bir yandan
Şimdi birincide düz çizgi gidiş. İkincide kaçış. Üçüncüde yumuşak fren.
Evet.
Dördüncüde daha hızlıyken fren.
Aynen.